İyi akşamlar dostlarım. Ben e, yarın e, on koşudan oluşan Ankara programıyla e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Güzel bir Ankara programı bizleri bekliyor. İnşallah verdiğimiz e, tahminlerle sizlere yardımcı olabiliriz diye umut ediyoruz. E, ve şöyle de bir durum var dostlarım. E, Kocaeli programı da, yani yeni sezonun programı da yarın başlıyor. İnşallah onunla ilgili de Twitter'da önde gördüğümüz isimlerle ilgili de bir şablon e, veririz eğer müsait olabilirsek dostlarım. Şimdi e, günün e, birinci koşusu Maiden dişilere ait bin iki yüz metre kum pistte yapılacak bir yarışla başlıyor dostlarım. Yani ben günün ilk koşusunda biraz da risk alacağım. E, bir ismi sizlere banko olarak önereceğim dostlarım. Bu isim beş numaralı Geçiş Zamanı olacak. Şimdi Geçiş Zamanı hayatının ilk yarışını e, bin iki yüz çimde kendi halinde hiç sıkıştırılmadan bir yarış yaptı. E, o yarışta Ahmet biniyordu. Hatta e, start verildiğinde de yarışı böyle bir iki iki buçuk boyda ağır aldı. Fakat Ahmet dediğim gibi yarış içinde bu ismi hiç üzmedi. Kendi halinde bir beşincilik elde etti. Bir Kaysber temsilcisi. Ben yani normal şartlarda yarın e, bu geçiş zamanının e, bu yarışı kazanmasını bekliyorum dostlarım. Benim e, günün ilk koşusunda geçiş zamanı banko adayım olacak. Günün e, ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı beş dört yaş Arapların bin dört yüz metre çim pistte yapılacak bir yarışı. Yani yarışa geldiğimizde ön tarafta büyük bir olasılıkla yarışın liderliğini iki numaralı Yiğit Kardeş belirleyecek. Yiğit Kardeş Adana sezonunda e, geçen sene e, üç yarış koştu. iki galibiyet elde etti. Bir de ikincilik elde etti. Sonrasında yaklaşık bir beş ay ara verdi. Ara verip döndüğü sentetik yarışı bile çok iyiydi. E, bu ismin kazanarak döndü. Son yarışı da fena değil. İkinci oldu. Son anda geçildi. Yani iyi bir isim dostlarım. E, o yarışın da Ankara kumundaydı. E, bu sefer ilk defa çim piste çıkacak. E, fakat ben bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Kendi halinde de bir e, kısa bir sprint yaptı yirmi dokuz çok rahat şeklinde. Yani kazanmaya oldukça yakın bir isim. Çünkü kendisini ön tarafta yani bir rahatsız edecek çiğ güzeli gibi görünse de ben ayağının ondan daha çabuk olduğunu düşünüyorum Yiğit Kardeş'in. İkisi de bir Kaysber temsilcisi. Fakat Yiğit Kardeş bana göre e, biraz daha e, hem mücadele yapısı var hem inatçılığı var. Ön tarafta kendisi yarışın liderliğini belirleyecek. Ben kazanmaya oldukça yakın görüyorum iki numaralı Yiğit Kardeş'i. Benim çok net favorim rakip olarak önce üç numaralı Aypars diyeceğim. Daha sonra dört numaralı Çığ Güzel. Bu üç isim bana göre yeterli olacaktır bu yarışta dostlarım. Yani kafamı kurcalayan bir isim var. İşte bu ön tarafta eğer ki yarışın temposu çok yükseklere çıkartırsa Çığ Güzel'i, sonlarda bu bir numaralı Kral Abuzer etkili gelebilir. Kapalı kutu bir isim. Yazmak isteyenler onu da yazabilirler dostlarım. Fakat ben iki önde, rakip önce üç, daha sonra dört. Çok geniş oynayanlar bir numaralı Kral Abuzer'i de değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde iki yaş İngilizlerin bin üç yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Ben burada da bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Bu isim iki numaralı Esaretin Bedeli olacak. Şimdi bir General Quarters tayı, bir Victory Gallop torunu. Hayatının ilk yarışında hiç fena da koşmadı. Hatta o gün Kocakaya kendisi biniyordu yine. Fazla da yani düzlükte e, yarışın liderliğini o gün Best of Rock belirlemişti. Onun dışına dolandı. Bir türlü atlayamadı. Hayatının ilk yarışı olduğu için acemi bir taydı. E, atlayamadı. Sonlarda da ister istemez e, temposu da düşünce dördüncülük elde etti. Ben yarın grubun çok uygun olduğunu düşünüyorum kendisi için. Ön tarafa hamlesini yapacaktır. Beşinci kulvardan çıkıyor. Yani kendisi gibi öne düşen bir ateş topu var da fakat ateş topu e, yani isterse de onu ben e, düzlükte ayıracağını düşünüyorum Esaretin Bedeli'nin. Ben e, net bir galibiyet bekliyorum Esaretin Bedeli'nden. Benim banko adayım olacak. Şimdi günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı dört, üç yaş İngilizlerin iki bin iki yüz metre kum pistte yapılacak bir yarışı. Yani şu burada e, aslında yarışın kader atı iki numaralı Trinetta olacak. Benim de e, favorim olacak iki numaralı Trinetta. Çünkü ön tarafta yarışın liderliğini belirleyecek. E, Akın'la kazandığı ilk yarışında sekiz yüzden sonra temposunu arttırıp uzak ara bir yarış kazandı. Son yarışında üç gidip düzlükte yine Akın'la yarışın liderliğini alıp kazandı. Fakat bu yarışta avantajı kendisini ön tarafta rahatsız edecek bir isim yok. iki numaralı Trinetta'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. E, favorim rakip olarak önce e, son çim yarışını kesinlikle ölçü almadığım bir numaralı Şanlıtay, daha sonra da üç numaralı Uğurtay diyeceğim. Yani bir iki üç bu yarış için yeterli olacaktır diye düşünüyorum dostlarım. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı, dört yaş Arapların bin dört yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Şimdi ben burada bir ismi risk aldım dostlarım. Hem ilk altının beşinci ayağı hem de ikinci altının ilk ayağı. Şimdi <coughs> zor bir yarış. Yani taktik, e, jokeylerin inisiyatif aldığı, taktiklerin e, birinciyi belirleyeceği bir yarış. E, ve ben e, biraz aslında e, jokeye de oynadım burada. Çünkü yarışın gidişatına e, baktığımızda e, jokeyin e, kendisini yarışa vermesinin önemi çok fazla bu yarışta. Ben e, banko tercihimi dört numaralı Can Katan'dan kullandım dostlarım. Şimdi neden Can Katan? Can Katan şimdi e, bu pistte, yani Ankara pistinde e, geçen sene ilk çıktığında bin beş yüz kumda bir kırk sekiz yapıp kazanırken Kumma gibi bir ismi geride bıraktı. Şimdi döndü tekrar Ankara pistine geldi bu sene. Yine Kumma'yı geçti. Hem de apranti, tecrübesiz bir aprantiyle. Yanlış hatırlamıyorsam e, bu tecrübesiz apranti kardeşimiz Mehmet Nuri Sunkar da herhalde ilk yarışını kazanmıştı o gün e, Can Katan'la. Yine Kumma gibi bir ismi geride bıraktı. Şimdi Kumma dediğimiz e, Safkan da dostlarım ön tarafta yarışın liderliğini belirleyen, e, yani Can Katan'la aynı e, ön tarafı isteyen bir isim. Fakat iki yarışta da bu e, geçtiği iki yarışında da Kumma'yı e, kendisi yarışın liderliğini aldı. Ön tarafta yarışı e, onun preslerine rağmen kazandı. E, böyle bir avantajı var. Yani Kumma gibi bir ismi Ankara kumunda iki kere geçmiş bir isim. E, son Adana çim yarışını kesinlikle ölçü almayın. Bir önceki Ankara kum yarışı benim gayet hoşuma gitti. Yine e, Apranti kardeşimizle. Fakat o gün e, Kösef gibi bir e, formda rakibine çarpıldı ve Kösef hiç rahat bırakmadı sekiz yüzden sonra. Pres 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 e, düzlükte de yarışın liderliğini aldı. E, sonuna kadar da rahat bir galibiyet elde etmişti Kösef o gün. E, ister istemez Kösef'in bu preslerine maruz kaldığı için de e, Can Katan sonlarda ister istemez temposu düştü ve beşincilik elde etti. E, ve şimdi bu yarışa geldiğimizde e, Günsalar eski Günsalar değil dostlarım. İşte bir doğuya gidiyor, Bursa'ya gidiyor. E, yani geçen sene bir tedavi yaşadı e, Günsalar. E, bir sorun gösterdikten sonra bir türlü o eski Günsalar olamadı. Şimdi e, geriye kim kalıyor? Siverekan. Siverekan da bana göre yani işte e, o düzlükte alıp liderliği giden bir isim. E, fakat Can Katan'ı burada rahatsız ede- edebilecek bir isim görünmüyor. Günsalar eski Günsalar değil. Yani e, dediğim gibi Can Katan son e, çim yarışında bile Adana'da işte Küçük Haşim gibi, işte e, Nefertay gibi isimlere kafa vermedi. Fakat preslerine maruz kalmıştı. Şimdi e, burada Sado da yarın iki yarışa biniyor. Bunlardan biri Can Katan, bir diğeri Erkmen. Ben dediğim gibi e, Günsalar'da da Apranti kardeşimiz var. E, Can Katan'da da Sado e, deklare olmuş. Yani ben e, Sado'nun burada e, ustalığını gösterip yarışın liderliğini alıp tempoyu biraz kısıp ilk iki yüz üç yüzden sonra kendisine de ben e, pres uygulayacak isimlerden biri işte Günsalar olur. Bir diğeri Siverekan olur. Arkalarına da büyük bir olasılıkla Destan Yazar yatar diye düşünüyorum. İlk üç, yani ilk dört böyle geçmesi lazım. Ben ilk işte dediğim gibi dört yüzü e, Sado fazla da hırpalamadan teşviği e, yani biraz düşürüp, tempoyu biraz düşürüp e, düzlük dönülür dönülmez bir iki üç boy yaptıktan sonra ben e, Can Katan'ın e, bu Ankara kumunda yakalanacağını düşünmüyorum dostlarım. Benim banko adayım e, Can Katan olacaktır. Saadettin Boyraz'la ben bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum Can Katan'dan. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde maiden bir mücadele, dişilerin diğer bölünen ayağı üç yaş Arapların bin iki yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Aslında burada sekiz numaralı Mülayim olmasa ben dokuz numaralı Sercanan'dan çok net bir yarış bekleyecektim. Banko olarak önerecektim. Fakat işte Mülayim de ön tarafa hamle yapıyor. Yine de benim dokuz numaralı Sercan'ın çok net favorim. elli altı yirmi yedilik müthiş bir işle geliyor. Destan Yazar gibi bir ismin de öz kardeşi. E, çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. E, işini de Ercan Çankaya kardeşimiz yaptırmış. Nitelikli bir e, isme benziyor dostlarım. İlk yarışını çok beğendim ben. E, etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Rakip olarak önce altı numaralı Lemis, daha sonra sekiz numaralı Mülayim, yedi numaralı Macaroviş, beş numaralı Lady Ecem, on bir numaralı Yaban Arısı ve son olarak da üç numaralı Kader Şah Kızı diyeceğim. Yani burayı biraz kalabalık tuttuk dostlarım. İlk meydanı e, tek başına bırakmıştık. Bura biraz kalabalık. Dediğim gibi Mülayim olmasa Sercan'ın hakkında çok net konuşabilirdim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde şartlı beş mücadele, mücadele dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte e, yapılacak yarışı. Aslında yani yarışın liderliğini yedi numaralı Erkmen belirleyecek. Onu işte Aşkabat, işte Günpınar kovalayacaktır. Bunlar, bu üçlü ön tarafta yarışın temposunu belirleyecek isimler. Yukarı çekeceklerdir, aşağı düşüreceklerdir. Ama yarışta bir tempo olacağı aşikar. Bundan dolayı ben iki ismi çok ön planda tutuyorum. Bana göre yeterli olacaktır. Geniş oynayan isimler için de bir iki isim daha önereceğim. Fakat ben bu iki isim arasında geçeceğini düşünüyorum. Bunlardan biri üç numaralı Vampir, bir diğeri de altı numaralı Çakmakşah. Çünkü sonlarda bu iki isim kuvvetli gelecekler. Yarışın temposunda ben yüksek olacağını düşündüğüm için bana göre yeterli olacaktır. Ha illa e, isim önerenler e, dört numaralı e, Dizdarım e, ve beş numaralı Aşkabat'ta kapalı kutu bir isim. Yani e, Erkmen'i nasıl ayıracağını, yani sekiz yüz civarı arttırabilirse Aşkabat'ta e, ters bir yarış yapabilir. Fakat ben dediğim gibi üç numaralı e, Vampir ve altı numaralı Çakmakşah arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. E, yani çok geniş oynayanlar dört numaralı Dizdarım'a da e, yer verebilirsiniz. Çünkü, çünkü son yarışı ben gayet beğendim dört numaralı Dizdarım'ın. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde handikap on beş, üç yaş İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Şimdi ben burada bir isimden çok etkili bir yarış bekliyorum dostlarım. Bu isim altı numaralı Golden Ruler olacak. Şimdi Golden Ruler son uzun yarışında Kod sekiz gibi bir isim sıkıştırmıştı kendisini sekiz yüz civarı. Hatta viraj dönülürken de yarışın liderliğini alıp yarışı kazanmıştı. O yarışın Golden Ruler dördüncüsü olmuştu. Şimdi bu yarışa geldiğimizde kendisini ön tarafta rahatsız edecek bir tane bir isim yok. O dördüncülüğü bile çok iyiydi Golden Ruler'ın. Şimdi bu yarışa gelirken de altı yüz otuz altı sonu yirmi üç ve altı yüz otuz yedi sonu yirmi dörtlük müthiş bir idman görüntüsüyle gel- geliyor Golden Ruler. Ben yarın altı numaralı Golden Ruler'dan çok etkili bir performans bekliyorum dostlarım. Bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. Dediğim gibi ön tarafta kendisini rahatsız edecek bir isim yok. Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya oldukça yakın. Yani mutlaka olsun oyunlarınızda Golden Ruler. Ben çok etkili bir yarış yapacağına inanıyorum altı numaralı Golden Ruler'ın. E, rakip olarak da önce altı, e, altı numara Golden Ruler'ın öncelik rakibi dört numaralı Anis Mirabus. Şimdi Anis Mirabus sahip değiştirdikten sonra İkinci iki yarış koştu yenilgilerinde, bu üçüncü yarışı ve son yarışında Akın'la üç kere kapandı Anis Mirabus. Şimdi Anis Mirabus Ankara şey İstanbul çiminde geçen sene Kaotik gibi, Age of Love gibi isimleri geçmiş bir isim. Kaotik'in son Yani yarışını hatırlayacaktır dostlarımız. Kimlerin yanında anafartalarda koştu. Yani e, nitelikli bir ismi geçmiş bir isim. Son yarışı çok iyi. Bana göre altı numaralı Golden Ruler'ın öncelik rakibi dört numaralı Anis Murabis olacaktır. altı dört bende çok önde çıkıyor. E, üç numaralı The Blacky formda geliyor dostlarım. Kapalı kutu bir isim var. beş numaralı Engin Bey. E, yani e, ters bir iş, isim. Ne yapacağı belli olmayan bir isim. Koymanızda fayda olabilir dostlarım. Fakat altı numaralı Golden Ruler çok etkili bir yarış yapabilir. dört numaralı Anis Murabus da bana göre öncelik rakibi olacaktır dostlarım. Şimdi günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde handikap yirmi bir, <clears throat> üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pistte yapılacak yarışı. Ben burada da bir isimden çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu isim sekiz numaralı Yavuz'um. Kesinlikle çok etkili bir yarış yapacaktır dostlarım. elli kiloya düştü. Son işi otuz sekiz yirmi dört çok rahat. altmış bir kiloyla kazandığı Ankara yarışı çok iyiydi. Bakın e, grubun bana göre bu grubun iyi isimlerinden No Regret'tan sonra bana göre işte Nart'ın Kılıcı, e, Palavan biraz bu grupta yani e, yani onlara nazaran yaşlı. E, bunlar üç yaşlar ve dediğim gibi Yavuz'un son üçüncülüğü bile iyi dostlarım. Luminari'nin kazandığı ağır çimdeki üçüncülüğü çok iyi. Kumu daha iyi. Ee, dediğim gibi bir önce, iki yarış önceki bin beş yüz kumunu bir otuz altı ile kazanırken altmış bir kiloydu. Alloş, Jovic gibi isimleri geride bırakmış bir isim. Müthiş bisiklet avantajıyla geliyor. Ben yarın sekiz numaralı Yavuz'umdan çok etkili bir yarış bekliyorum. Rakip e, önce dört numaralı Nart'ın Kılıcı, daha sonra aradan sonra bir yarış gören beş numaralı Shorty, e, bir numaralı No Regret ve iki numaralı Palavan diyeceğim. Fakat sekiz numaralı Yavuz, Yavuz'umdan çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum dostlarım. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde ise Maiden dişilere ait diğer böl-, e, yarışında ise üç yaş Arapların e, bin iki yüz metre kum pistte yapılacak yarışta. Yani on numaralı Sarı Sıcak yarın büyük bir olasılıkla A G F'de yüzde elli elli beş civarı çıkacaktır. Kazanmaya da oldukça yakın görünüyor. E, yani alternatif e, diğer bir tek adayımız olacak. E, yanına ben e, geniş oynayanlar için bir üç isim önereceğim. Öncesi dört numaralı Gözlüce elli beş yirmi yedilik müthiş bir idmanla geliyor bu yarışa. Daha sonra iki numaralı Asil Nefes ve beş numaralı Güngören diyeceğim. Yani benim yarın Ankara programı gayet hoşuma gitti dostlarım. Güzel bir program bizleri bekliyor. İnşallah e, sizlere hem şanssızlığımızı kırıp hem de e, verdiğimiz e, tahminlerle yardımcı olabiliriz. E, kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa abone olarak bizlere destek sağlarsanız da ben bu konuda çok memnun olurum. Beğenerek, E, videolarımızı beğenerek, yorum yaparak da sizlerin sayesinde daha fazla kitleye ulaşabiliriz diye umut ediyorum dostlarım. Önce siz kendi tuttuğunuz isimler, daha sonra da biz de sizlere takip isimlerimizle yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.